Omzun çok ağrıyor mu? Ama bak hiç merak etme, doktorlar hemen iyileşeceğini söyledi. Bu arada benim adım Fadik.
Benimki de Ali. Senin adın ne?
Polis misiniz abi? Ne olur hapse atmayın beni.
Hapse falan atmayacağız seni abicim. Biz sana yardım etmek için buradayız. Ama sana birkaç soru sormam gerekiyor. Söz ver bana, doğru söyleyeceksin. Anlaştık mı?
Tamam.
Güzel. Annen ya da baban neredeler?
Öldüler.
Peki sen nerede yaşıyorsun? Akrabalarında mı?
Amcamlara verdiler bizi ama yengem çok dövdü. Ben de kardeşim de kaçtık.
Nasıl yani? Sokakta mı yaşıyordunuz?
Abiler buldu bizi. Yemek verdiler, yatacak yer verdiler.
Hangi abiler peki? Dün gece seni o eve sokan abiler mi?
Ama ben hırsızlık yapmak istemedim. Çok korkuyorum onlardan. Kızınca kötü oluyorlar. Bağırıyorlar, dövüyorlar.
Kim o abiler? Bize isimlerini söyleyebilir misin?
Façalı Salih diyorlar birine. Diğeri de Çakır.
Peki nerede kalıyordunuz? Adresini biliyor musun?
Adresi bilmiyorum ki. Çok eski pis bir yer. Çok soğuk oluyor. Üşüyoruz hepimiz orada.
Hepiniz mi? Başka çocuklar da mı var?
Bir sürü.
Bak abicim, seni ve arkadaşlarını kurtarmak istiyoruz. Ama yeri bilmezsek yardımcı olamayız size. Tamam, adresi hatırlamıyorsun. Orada anlaştık. Ama meydan olur, sokak olur, herhangi bir şey olur. Yani bir hafızanı zorla bakalım, belki bir şey hatırlarsın.
Bilmiyorum. Ama bir tren yolu vardı orada.
Tren yolu. Fadik, bir tren yolu etrafında metruk bina, terk edilmiş evler. Bir araştır bakalım, bir şey çıkar belki.
Tamam.
Kardeşimi de kurtaracaksınız değil mi?
Sen hiç merak etme, kardeşini de bulacağız. Tamam, güven bize. Aç mısın? Sana yiyecek bir şeyler söyleyelim. Geliyor yemeğin.
Tutuklamayacaksınız onu değil mi? Ne konuştunuz?
Kader, sakin ol.
Ya ama çocuk gece ölümlerden döndü Ali. Ya bir daha hapse girmesin ne olur.
Ama bir şekilde bir cezasını çekecek değil mi? Az kalsın katil oluyordum ya. Olacak iş değil.
Şu an gerçekten tek düşündüğün şey bu mu? Bir çocuk ölüyordu.
Değil. Tek düşündüğüm şey bu değil. Merak etme. Sen hiç merak etme. Ben vicdansız bir adam değilim. Ama disiplin diye bir şey var. Hukuk diye bir şey var. Yok mu?
Ali biz şikayetçi olmayacağız. Ailesi gelsin alsın çocuğu.
Kader, çocuğun anne ve babası ölmüş.
Ne?
Akrabaları da sahip çıkmayınca kardeşiyle sokakta kalmışlar. Anladığımız kadarıyla bir çocuk çetesinin eline düşmüşler.
O çocuk çetesi de bunu böyle hırsızlık yapmak için kullanmış. Vay. Klasik hikaye.
Tamam ya. Ali ben taburcu olunca Murat'a bakmak istiyorum. Yani sonuçta çocuk benim evimde yaralandı. Kendimi sorumlu hissediyorum.
Sosyal hizmetlere aramayı düşünüyorduk ama.
Ya gerçekten hiç gerek yok. Ben çok iyi bakacağım, söz veriyorum.
Sen ne vicdanlı kızsın be. Ha? Aferin sana. Kalsın tabii. Bizimle kalsın, ne olacak? Belki bu sayede vicdansız yaftasından da kurtulurum. Belki.
Ne diyorsun? Olur mu?
Yani bilemiyorum, buna ben karar veremem. Ama yetkililerle konuşurum. En azından iyileşene kadar sizde kalmasına müsaade edebilirler.
Hadi bakalım inşallah.
Kız neredesin sen ya? Arıyorum arıyorum kuşum açmıyorsun.
Ya hastanedeydim. Murat iyi ama taburcu olacak.
Ha iyi bari sevindim.
Ya gelirken Ali aradı. Bizde kalsın demiştim de Murat. Resmi izni almış sağ olsun. Sen bir oda hazırlarsın değil mi?
Kız anası babasıyla mı gelecek eve?
Ay yok Zehra abla yetimmiş çocuk.
Kuşum. Tamam ben ona küçücük bir oda ayarlarım merak etme.
Yok ya küçücük oda ne demek? Benim odamı ayarla. Ben de gideyim oyuncak oyuncak böyle kıyafet alayım.
Ben de geleyim mi? Yani kızların yanına gitmeyeceksen tabii.
Kızlar telefonumu bile açmıyor ki.
Bu kadar iyilik yaptın. Şu yaptıkları kaprise bak. Yuh yani.
Ya Zehra abla öyle deme. Songül benim yüzümden bebeğini kaybediyordu neredeyse.
Şşt, sakın deme öyle bir şey. Bak hiçbir şey olmadı sonuçta. Üzme kendini.
Aşkım benim ya. Nasıl kırılgan, nasıl vicdanlı. Bebeğim benim nasıl üzülüyor.
Ama yok. Yok ben arkadaşıma kendimi affettireceğim. Yani gerekirse kapısında yatarım. İsterse canımı okusun. Ben kardeşimi kaybedemem Zehra abla.
Aşkım benim niye kaybedeceksin ya? Kaybetmezsin. Üstelik güzel böyle eşyalar al. Anladın mı? Böyle renkli renkli kıyafetler falan filan gözlerini boya bir şey olmaz.
Ya Zehra abla sen de asla anlamadın bizim kızları ya. Parayla pulla işleri olmaz onların.
Hepsi servet düşmanı doğru.
Ay aslında ben Feride Hanım'la konuşsam. Yani bir şekilde barıştırabilir o kızlarla beni değil mi? Evet ben konuşayım.
Ya ne alakası var Feride'yle ya? Bütün en şahane fikirler benden çıkıyor. Yani o düz bir insan sonuçta yani şeysiz, renksiz bir insan.
Ya sen niye karışıyorsun anne ya? Karışma bırak.
Niye karışmayayım ya? Allah Allah. Ben olmazsam yangın alanına dönecek. Ben kızlara bir şey yapacağım sen şimdi dur. Sen seyret anneni.